Ee, merhabalar arkadaşlar. Bildiğiniz sürede hani biliyorsunuz beni. Ee, ben raplerimden yani kısaca Sancar'a bir diss atacağım. Ee, nedenini biliyorsunuz zaten. İbnelik yapıyor. İbnelik yaptıkça ben ona kazığı sokuyorum. Yani o, o onu istiyor yani. Ee, ben Şanlıurfalıyım oğlum. Erkekliğin varsa gelip bu elimi öpeceksin. Yine başlıyoruz. Sancar! Pancar! Ah. Kayıt verdiniz oğlum. Her güne de yaptınız. Rapini hakkını vermiyorsunuz oğlum. isyankar yirmi altı ibinelik yapıyorsunuz. Ki altımızı ibinelik yapmayın oğlum. Hepinizi alırım façasını aşağı oğlum. Sivas'taki piçlerin hepsini biliyorum oğlum. Hepsini iyi arsız bela ibinelik yapıyorlar. Sancar oğlu sancarlık da ibine. İbinelik kralınısınız oğlum. Baba baykı. Baba yasayı da siktikler oğlum. Kayıtta verdiniz oğlum rapini karşınızı. Raptınızı sikerim oğlum yapıyorsunuz. Her kayıtta verdiniz ha bu da karşılığı. Tekmede vurdunuz ama bize yıkılmadık. Yine biz raplerde de insan ettik oğlum. Siz hakkını vermiyorsunuz. Çekilin bu yana. Ben geldim yine raplerimdeyim. Yine isyan ettim kafanıza sıkarım oğlum. Sikerim hepinizi yok ederim oğlum. Yaptığınız karşılığını baba yasayı sikeriz. Ya olduğunu bile nereye alkışlarız oğlum. Her dedeki insanları boğuluruz oğlum. Sancar Efendi de yemin yapmayın oğlum. Kayıtta bitti ha bu da kapın karşılığı. Siz bana özenmeyin. Özenecek biri varsa o da Sancar Efendi olacak. Geleceksin, bu elimi öpeceksin. Bir de özür diliyormuş başkan. Başkanın amına koyduk lan. İsyankar yirmi altı. Seni kim rapçi yapmışsa ta onun amına koyayım. Ben bu kadar söylüyorum. İbnelik yapmayın. Hepinizin alırım façasını aşağı. Akıllı olun. Üvey evlatlığımı da bozmayın. Ha, Taner Doğan bizim abimizdir. Kayıt yaptı. Hani part dört de yapacaktı. Ama o karşılığını vermedi. Ben her zaman karşılığını veriyorum. O bizim abimizdir. Buradan da her zaman selamlarımızı söylüyoruz Sivas'a. Ama oradaki birkaç tane ibne var. Hepsini ayağımın altına alacağım yakında. Hepinizin amına koyarım belki. Hak ettiniz. Bu rap'e hakkını verdiniz. Ama iyi evlatlarımsınız.